Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak bugün sizler için Antalya'nın on bir ilçesinin çöplerinin toplandığı atık tesisindeyiz. Burası Kızıllı Entegre Atık Değerlendirme, Geri Dönüşüm ve Bertaraf Tesisi.
bir milyon metrekare üzerine kurulmuş olan Kızıllı Entegre Atık Değerlendirme Geri Dönüşüm ve Bertaraf Tesisi dört bin ton gün kapasitededir. Tesisimizde mekanik ayrıştırma ünitesi, biyometanizasyon ünitesi, elektrik enerjisi üretim ünitesi, ikinci sınıf düzenli depolama sahaları, e, tıbbi atık sterilizasyon tesisi ve atık ısı geri kazanım tesisi bulunmaktadır. Tesisimize ait tıbbi atık sterilizasyon tesisi ve tesis kapasitesi otuz ton güne çıkartılmıştır. Kabul alanına gelen evsel katı atıklar atık kabul alanında, e, içerisinde bulunan ambalaj atıkları ayrıştırılarak ekonomiye kazandırılmaktadır. Ayrıştırılan organik atıklarsa arkamızda görülen digesterlarda işleme girerek buradan gaz elde edilmektedir. Elde edilen gaz enerji üretim santralinde elektrik enerjisine çevrilmektedir.
Çalışmalarıyla birçok ilke imza atan Başkan Muhittin Böcek atık tesisinde de bir ilke daha imza attı. Atık ısıdan enerji üreterek hem çevreci yaklaşımlarla doğayı korumuş oldu hem de yeni bir gelir kaynağı sağladı.
iki bin yirmi iki yılında tamamlanarak devreye alınan atık ısı geri kazanım tesisi yaklaşık yedi nokta sekiz milyon dolara mal olmuştur. Tesis iki nokta sekiz megawatt elektrik enerjisi üretme kapasitesine sahiptir.
E, gaz motorlarından çıkan atık ısı kolektörlerde toplanarak buhar kazanına gelmekte. Buhar kazanında buhar üretilerek türbinde de atık ısı elektrik enerjisine dönüşmektedir.
Atık ısı geri kazanım tesisinden üretilen elektrik enerjisi satılarak buradan da gelir elde edilmektedir.
Antalya'da son dönemlerde meydana gelen yoğun göçün ardından tabii ki tesislerde de bir kapasite arttırımına ihtiyaç duyuluyor. Büyükşehir Belediyesi de bu ihtiyacı karşılamak amacıyla yeni bir saha oluşturdu. Bu sahanın maliyeti ise yüz milyon lira.
Burada yeraltı sularını korumak için düzenli depolamaya başlamadan önce ikinci sınıf düzenli depolama sahasını sağlıyor. Gelen çöp miktarı artıyor. Bu da bir kapasite artışı gerektiriyor. Bu kapasite artışını karşılamak için bu sahayı yeniden faaliyete alıyoruz. Tamamen bakanlık tarafından onaylı.
Bu kadar büyük bir alanın izlenebilmesi için de SCADA sistemi mevcut. SCADA sistemi ile birlikte yedi gün yirmi dört saat tesis içerisi izlenip denetlenebiliyor.
Tesisimiz SCADA sistemiyle yedi yirmi dört izlenerek kontrol ve müdahaleler yapılmaktadır.
Tesisimiz çevreci bir tesistir. Sıfır atık yaklaşımıyla çalışmaktadır.